Bakalım forklift burada mı? Forklift burada. Selamünaleyküm gençler. Hepinize hayırlı zabana. Kemalpaşa'dayız. Acil bir malzeme gitmesi gerekiyormuş. Hemen Vefa Spor devreye girdi. Dedim ben götürürüm. Dedi yükler misin? Dedim yüklerim. Ayıpsınız. Bilenler bilir, benim eski mesleğim zaten forkliftçilik. Yani forkliftçilik derken yani forklift operatörüydüm daha fi zamanında. Hemen şuradaki malları cayır cayır yükleyeceğiz. Şöyle dingili indirelim. Işıkları kapatalım. Hadi gidelim forklift alalım. Şurada dursun. Şurada eldivenlerimizi alalım. Hemen şurayı açalım. Sonra gidelim forklifti şarjdan çıkaralım. İnan hep mi ben düşeceğim yerden yere. Takılma işte oraya. Yırtıldığını anladık da ne yapalım? Brandacıya gidip branda mı yaptıralım sana? Yama yaptıracağız. İdare et. Hele bir bayram gelsin. İsmail'cime söyleriz.
Sana bir branda ayarlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burada sarı forklift var ama şimdi onun ee, şeyini bilmiyoruz. Mazot var mı yok mu onu bilmiyoruz. O yüzden şarjlı forklift alacağız. Patron günaydın. Hayırlı işler. Malzeme yükleyeceğim ben de. Sağ olasın abi, içemeyeceğim. Çay hazır diyor da. Şunu stop edelim. Kabloyu sökelim. Şunu yerine, bunu buraya. Şimdi bakın şurada pimi vardır bunun. Pimi çekmeden kapak inmez. Oğuz bismillah. İnan hep mi ben düşeceğim yerden yere. Bismillahirrahmanirrahim. Bu çuvallar elli kiloluk büyük ihtimalle. Bakmayın böyle ufak göründüğüne, bir tondur yani.
Ben bu işi normalde iki bin sekizden beri yapıyorum. Yani forklift işini. Biraz da tanıdık vasıtasıyla oldu bu işler. İşte abi bunun ilerisi gerisi neresi diye diye başladık. Şimdi işi bilen çok kıymetli kardeşlerim gelecek. Araba öyle mi yüklenir diyecek. Şimdi bak kardeşim, bu paletler bayağı taşkın. Ve mallar çok ağır. Onun için yani bütün gün yolda kamyon süren bir adam için yani bu ufak tefek şeylere çok takılmamanız lazım ya. Yani acil gitmesi gereken bir malzeme var ve dediler ki yapar mısın? Dedik yaparız. Yani bu bir vefa. Ben de bilirdim mesela forkliftçi gelsin, gelsin yüklesin demesini bilirdik. Ama bazı şeyler için gerek yok. Elimizden geldiğince saat sabahın beşinde kalktık. Bu malzeme şimdi bak paleti görüyor musun? Bak. Bu palet kırık. Yani size söylemeye çalıştığım şey, götürüp bıraksam cart diye gidecek aşağıya. Şöyle yavaştan bir bırakalım. Yapabileceğimiz bir şey varsa. Arkamızda demir de var. Normalde çıkamayız ama paletin halini görüyorsunuz değil mi? Şu paleti bir deneyelim. Yani adamlar kırık paletin üstüne koymuşlar. Sorun değil yani. Her türlü hallolur onlar. Allah uçak kazası vermez. İkili paleti koyacağız tekerlek üstüne.
Ya bu işe niye devam etmedim? Bu işte şey, rekabet çok. Yani aşırı rekabet var bu işte. Hırs var. Yavşaklar çok. O yüzden bana göre değil yani. O yüzden başkalarının yaptığı hırslar bana ters. Ben olması gerekeni yaparım. Daha fazlası mümkünse değildir abi. Yani herkesin bir kapasitesi var, anlatabildim mi? Ya benim kapasitem de belli. Araba sürerim, mal yüklerim. Ne bileyim, olması gerekeni hesaplamaya çalışırım. Ya mal çok kötü. Çok taşkın. Ama ben daha önce ne mallar götürdüm. Bir bilseniz. Tabii şunun ayağı kırılmasaydı iyiydi de. Onu da bir şekilde halledeceğiz şimdi.
A few moments later.
Şu babayı çekelim şuraya. O onu oradan tutar. İnadına koştum durdum hep diyor. Abi işte onu söylüyorum yani. Başka yerden forkliftçi gelse şimdi forkliftçi beklesek falan. Üü. Hani bazı şirketlerde adamlar bilmiyorsan in diyorum ya. İşte bu nereden geliyor bu özveri? Ya özveri demişim. Güven ya da siz adına ne diyorsunuz?
Yani nasıl biliyoruz biz bu işleri? Yapıyoruz. Bak ne yazıyor arkada? İzmirli kamyoncu. Şu palete bak. Şimdi bu ürün nasıl gidecek böyle Aliağa'ya kadar? Değil mi? Ama işte bir şekilde götüreceğiz kankiler. Gidecek yani. Arabanın sağını solunu iyice kapatacağız. Yük düşmeyecek şekilde ayarlayacağız. Evet. Paletin altı yok emmi. Ama Serkan o işi ayarlar. Merak etmeyin siz. Biz bu işi Las Vegas'da Lazlarla, Muş'ta Kürtlerle yaptık aga. Bizden kaçmaz yani. Sen şöyle geçici olarak dur bakalım. Tabii indiren adam birazcık sövecek ama yapacak bir şey yok yani. Bunu ben ayarlamadım. Oh! Çatırtılar gelmeye başladı.
İnan hep mi ben düşeceğim yerden yere. Bıçakları içinden bıraktınız siz ya. Tertemiz yük işte. Ama indirecek olan Allah sabır versin tabi. Delmedik, dökmedik lan daha ne olsun. O babayı kapatmak için birazcık uğraşacağız ama. Hiç sıkıntı yok. No problem.
O kadar olacak gençler. Tamam, yıllardır bu işi yapıyor olabiliriz ama bu kadar yeter be. Yanları da kapattık mı? Bir buçuk saat sonra Aliağa'dayız. Şunu şuraya salayım. Önemli olan heh, neydi? Önce iş güvenliği. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler. Vallahi gençler, ben malları bak sağ salim getirdim. Ne dökülmüş, ne taşmış, ne kopmuş. Bundan sonrası bak ortadakini söktü. Forkliftçiye ait. Bizim elimizden bu kadar geliyor. Daha iyisini yapan varsa paylaşsın, onu izleyelim.